Fanatik'ten herkese merhaba değerli izleyenler. Bugün Fenerbahçe Manchester United maçını konuşacağız, değerlendireceğiz dilimiz döndüğünce ekibimizden Caner Kolağasıgil'le. Abi hoş geldin, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şuradan başlamak isterim ben. Fenerbahçe iyi bir oyun koydu sahaya. Eleştirilecek yanları tabii ki de vardır. Kişisel bazda da bazı performansları elbet konuşacağız ama ilk etapta hocanın tercihini, ilk on bir tercihini nasıl buldun? Fenerbahçe'nin bu maç özelinde artıları ve eksileri sence nelerdi? Buradan başlayabiliriz.
Bu maç için en önemli artısı motivasyondu. Ee, Fenerbahçe'nin oyunu giderek geri gittiğine dair özellikle Süper Lig'de böyle bir kanı vardı ki doğru bir kanıydı. Ama Manchester United maçı Lille maçının birebir aynısı oldu aslında. Çok özgüvenli bir takım gördük. Planı doğru kuran, e, Mourinho'nun planını işleyen, disiplinli bir takım gördük. İlk on bir tercihinde zaten fazla bir tercih şansı yoktu özellikle sol bek mevkisinde. Ya Djiku'yu sol beke atacaktı ya da Mert Müldür'ü atacaktı ki Mert Müldür oynadı. Ki Mert bence bu sezonki en iyi maçını oynadı eleştirilerin aksine. Osayi Samuel zaten geri döndü ve geri döndüğünde ne kadar etkili bir futbolcu olduğunu gösterdi. Sadece bireysel performanslar anlamında Fenerbahçe'yi eleştirebileceğim noktalar var. Onda bir tık Fred'i ön plana atabilirim. Çünkü Fred geçtiğimiz sezonun yıldızıyken bu sene e, tartışılacak bir isim haline geldi Fred. Çünkü performansı giderek geri gidiyor. Bu da Brezilyalı oyuncuda geçtiğimiz sezonun aksine hiç alışmadığımız bir sonuç. Bunun da birazcık Mourinho'nun oyunuyla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Fenerbahçe bu hem Süper Lig'de hem Avrupa'da bu sürecin geri kalanında bu motivasyonu her maça nasıl taşır? Aslında merak ettiğim konulardan biri bu. Bir de şunu da merak ediyorum. Sence Mourinho maç mı seçiyor?
Şöyle geçtiğimiz sezon, hatta geçtiğimiz iki sezonu baz aldığımızda Fenerbahçe sezon açılışlarından sonra şampiyon ilan edilmişti. Ama bu sene tam tersi oldu. Belki de geç açılan bir takım izleyeceğiz. Mourinho'nun daha kafasındaki planın ben tamamen takıma işlediğini düşünmüyorum. Ha, bunun örneklerini Lille maçında ve Manchester maçında gördük. Ama şöyle de bir gerçeği kabul etmemiz lazım. Son üç senenin en kötü Manchester United'ıyla karşı karşıya geldi Fenerbahçe. Şimdi Lille, kabul ediyorum, en güçlü haliyle karşılaştı Fenerbahçe ve çok güçlü bir oyun ortaya koydu. Ve Lille'in Şampiyonlar Ligi'nde yaptığı işleri düşündüğümüzde gerçekten Fenerbahçe elinden kıl payı kaçırdı. Ama Manchester maçını düşündüğümüzde Yani Manchester'ı yenmemek, özellikle kendi sahanda oynayacağım ve yeni düzende tek maç usulü olduğunu düşünürsek bence beraberlik Fenerbahçe için kayıp oldu. Yani evet, oyun güzel, plan güzel, disiplin güzel ama ortada birazcık da sonucun olması gerekiyor. Ve son on beş, on beş dakikalık oyun Fenerbahçe adına yine düşündürücüydü.
Bu arada Manchester United demişken Erik ten Hag de değinmeden olmaz. Gerçekten muhtemelen şu son dönemde gördüğümüz en basiretsiz teknik adamlardan biri olabilir.
Ya şöyle, her teknik adamın tabii ki yoğurt yiyişi farklı. Aslında onlar da oyuna Fenerbahçe'yi düşünerek, özellikle Mazraoui'yi şimdi orta sahasında eksik olunca on numara başlatarak, yani bir sağ beki on numara başlatarak, ki kendisinin de dediği üzere Ajax'a bu sistemi denedi Mazraoui üstünde.
Hı hı.
Ya bir plan ve taktik savaşı oldu aslında baktığımızda. Onlar ilk başta oyunu geride kabul ettiler. Daha sonra aslında istediklerini elde etmişlerdi. Fenerbahçe ikinci yarıya golle başlayınca bu sefer oyunu ileriye attılar. Bu sefer Fenerbahçe oyunu geriye kabul etti. Yani parça parça değerlendirmek lazım. Ama yani tabii ki Ten Hag'a böyle hani direkt basiretsiz demek ya da, e, şey demek çok ağır bir tabir olabilir.
<laughs> Hı hı.
Ama zaten Hollandalı teknik adamlarda genelde bu tarz sıkıntılar yaşanabiliyor.
Hı hı.
Çünkü çok sistem adamları ve hani bizde çok sistem adamları genelde sevilmez. Özellikle Türk futbol severlerin bakış açısından. Yine de Fenerbahçe'ye karşı oynayabileceği en üst düzey oyunu oynadı diyebiliriz. Çünkü en son oynadıkları Southampton maçlarına falan baktığımızda da bu oyunun birebir aynısını oynadılar. Hani Manchester United Erik ten Hag'la bunu oynayabiliyor.
O zaman biraz da, e, merak ettiğim birkaç isim var. Onlara tek tek değinmek isterim. Bunların en başında da En-Nesyri geliyor. Şimdi oyuncunun ilk on birde başlatılmaması, doksan dakika oynatılmaması son dönemlerde en çok eleştiri, e, edilen konulardan biri.
Evet.
Keza dün de yine aslında hani biraz daha kendini ileri atabileceği bir durumdayken oyundan çıkarıldı. Bu oyundan alma tercihini En-Nesyri'nin, Mourinho'nun, e, bu konu hakkında neler söylemek istersin? Belki En-Nesyri o doksan dakika başlasa ya da bir istikrarlı oyun sergilese belki de form tutacak.
En-Nesyri gibi bir forvete eğer yirmi milyon euro gibi bir meblağla bonservisle alıyorsanız bu oyuncu sizin birinci forvetiniz olmalı. Öncelikle yapabileceğim en önemli eleştiri bu olur. Maç kondisyonu yüklenmesi, yani çünkü maç kondisyonu farklı bir durum. Mesela bunu son dönemde İrfan Can'da görüyoruz Fenerbahçe'de. doksan dakika oynamadığı her maç neredeyse kötü bir maç çıkartıyor. Yani son on beş dakika yirmi dakikada hiçbir etki gösteremiyor. Şimdi En-Nesyri'den de son on beş yirmi dakikada böyle bir beklenti içerisine giremeyiz. Ki doksan, yani ilk on birde başladığı maçlarda da genelde iyi performans verdi En-Nesyri. Kısa sürede inanılmaz pozisyonuna giriyor.
E şimdi böyle olduğunda Dzeko evet çok beğen, tarzını beğendiğim bir futbolcu olmasına rağmen Fenerbahçe'nin tempo yakalaması gerekiyor. En önemli sorun o. Tempoyu da En-Nesyri ile yakalayabildiğini gördük. Ve ona uygun eğer bir oyun oynandığında En-Nesyri çok can yakabilen bir futbolcu. Yani Sevilla'da oynarken bunu gördük. İnsanlar bekliyor ki hemen ayağına gelince gol olsun. Aslında öyle bir durum yok. Hani oyun onu çağırması gerekiyor. Bakıyorsunuz sol bek yok takımda. E şimdi ortayı nasıl gelecek? E Osayi de çok orta açabilen bir oyuncu değil ki buna rağmen Mourinho bu maç özelinde Szymański'yi aslında sol açığa kaydırdı birazcık. on numaradan hani sol koridor üçlü oldu. Mert, Szymański, e, Saint-Maximin oldu. Ve zaten gol de böyle geldi. Baktığımızda işte En-Nesyri doksan dakika oynamalı mı? Evet oynamalı. Ama şimdi Mourinho sürekli çıkartınca e şimdi diyecek, diyeceğiz ki Dzeko niye oynamıyor? Ve halihazırda Cenk Tosun da var. Tempoyu asıl sağlayabileceğin futbolcu. O da neden oynamıyor? Burada hocaya da hak vermek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama benim tercihim her zaman En-Nesyri olur yani.
Dün akşamın en çok eleştirilen isimlerinden biri mi yoksa ismi mi bilemiyorum ama Fred. Bu kadar etkisiz olmasının nedeni Manchester'ın stratejisi mi yoksa bugüne özel bir durum mu?
Bugün özel bir durum değil kesinlikle. Fred sezon başından beri kötü başladı, kötüye doğru gidiyor. Biz geçen sene Fred'i oyun kurtarıcı olarak bilirdik. Bu sezon yenilen gollerde hatasının olduğunu. Evet, bunda şeyin de etkisi var. Mourinho'nun oyununun da etkisi var. Geçtiğimiz sezon İsmail Kartal topu daha çok kullandırıyordu. Ama Mourinho daha çok onun defansif anlamda iş yapmasını bekliyor. Çünkü Amrabat da birazcık ağır kalıyor o konuda. Amrabat'ın mücadelesinden yana hiç şüphe yok. Ama birazcık ağır bir futbolcu İsmail'le oranla. Fred İsmail'le daha rahat oynuyor. iki iki daha dört, bunu değiştiremeyiz. Ama işte Amrabat'la oynadığında da bu geri gidiş devam edecek gibi görünüyor.
Buna da bir çare bulunması gerekiyor ya da.
Aynen öyle. Yani bazı dönemlerde işte Szymański'den performans alınamamasının nedenleri de bu. Çünkü Fred oyunun iki yönünde artık o enerjiyi hissedemiyor. Yani İsmail'le rahatsın çünkü İsmail de o enerjiyi katıyor. Ama Amrabat daha duran, daha savaşçı. Şimdi orada bir tercih meselesi var. Onu iyi yapabilmen gerekiyor.
Şunu da sormak istiyorum ben. Oosterwolde'nin bir sakatlığı var ki hani uzun da sürecek gibi görünüyor. Ee, Fenerbahçe bu sakatlık sürecinde üçlüye mi dönmeli? Ee, Djiku'yu sol bek olarak mı oynatmalı? Biraz onun eksikliğini de konuşabiliriz.
Yani şöyle üçlüye dönünce direkt hani eleştiriler daha maç başlamadan başlıyor bizim ülkemizde.
Hı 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 hı.
Ya bir de üçlü oynamak her takımın yapabileceği bir durum da değil.
Hı hı.
Ee, üzerine ciddi çalışmalar gerektirilen bir sistem.
Ama Fenerbahçe'nin elinde bunu oynayabilecek kadrosu var. Ama sorun şu, bunu Avrupa'da oynayabilecek kadron yok. Ya çünkü Kostic sadece Türkiye'de oynayabiliyor. Zaten burada bir transfer yanılması var. E bir de şimdi sen elindeki en iyi sol beki, en iyi yerliyi, Ferdi'yi gönderdin. Sadece Oosterwolde orada tek kaldı.
Hı hı.
Ki Kostic'in ta, e, geçmişine baktığımızda daha çok sol açık oynuyor. Hani sol bek sa- sadece birkaç maçı vardır yani. E şimdi böyle bir durumda üçlü oynanabileceğini çok tahmin etmiyorum. Yani çünkü o wing back görevini yapabilecek e, oyuncu sayısı yok. Yani bir Kostic yapabilir belki ama o da nereye kadar? Fizik durumu buna yeterli mi? Sağ koridorda da bu konuda kimi kullanabilirsin? Belki o sayıyı kullanırsın ama o sayı ne kadar sağlıklı? Çünkü her maç ya tamamlayamıyor ya sakatlanıyor. Yani mental olarak burada değil aslında o sayıda. Evet, iyi bir oyuncu, etki ediyor. Yani Fenerbahçe'nin üçlü oynayabileceğini düşünmüyorum.
Bir isim daha konuşmak istiyorum abi seninle. İrfan Can. Onun da yine, e, süre almaması, oyuna sonradan girmesi yine taraftarlarca çok sık konuşulan konulardan biri. Sence Mourinho İrfan Can'ı yetersiz mi buluyor?
Bence yetersizden daha çok oyun planına uymuyor. Geçmişte de baktığımızda boşluk bırakan futbolculara karşı hep bir ön yargısı vardır.
Hı hı.
Ya bu da bizim Türk futbolcuların belki altyapılardan gelme özelliklerinden kaynaklanan bir sorun var. Sahayı komple bir şekilde tarayamıyorlar. Ya bu İrfan Can kötü futbolcu ya da İsmail Yüksek kötü futbolcu demiyorum. Farkındaysan zaten yerli futbolcular konusunda bir sıkıntı var. Mert Müldür zorunluluktan oynuyor. E, öbür türlü Mert Hakan Yandaş, İsmail Yüksek bunlar kötü futbolcular değil. Enerji katabilecek futbolcular. Ama çok az süreler buluyor. İşte Mourinho'nun kafasındaki o boşluğu doldurabilecek oyuncular tam olarak olmadıkları için böyle bir on beş yirmi dakikalık süreler buluyorlar.
Hı hı.
Ha evet, İrfan Can yaratıcı bir futbolcu. Kesinlikle oynaması gerekiyor. Bazı durumlarda hatta Tadic'in durduğunda oyuna etkisi, etki etmesi gerekiyor. Ama işte konu Mourinho olunca hani taktik, tekniği biz ne kadar tartışabiliriz, o da ayrı bir tartışma konusu olur. Ama daha fazla kullanılması gerektiğini düşünüyorum ama en başta da dediğim gibi o doksan dakika maç kondisyonu çok önemli bir detay baktığımızda.
Hı hı. Abi hazır, e, sen de değinmişken son olarak Mert Müldür'ü de sorayım. Dün akşam yine çok eleştirildi. Onun, e, bek performansını nasıl buldun? Onu da.
Ya bence Mert bu arada sağ beke göre sol bekte daha iyi oynadı ve karşısında Rashford vardı.
Hı hı.
Ve Rashford'a bir tane gollük pozisyon bıraktı.
Onun dışında herhangi bir şekilde ben Manchester maçını eleştiremem Mert'in. Mert'in en büyük handikapı Fenerbahçe'ye gelirken bir sezon boyunca top oynamaması oldu.
Hı hı.
Ve geçtiğimiz sezonda yeterli süreyi bulamaması oldu. Ama Euro iki bin yirmi dörtte bir forma şansı buldu. İyi de değerlendirdi.
Evet.
Ama o performansı bir türlü Fenerbahçe'de yansıtamadı. Ki önünde Tadic'le oynamasına rağmen. Mesela Ferdi Tadic'le oynadığı için gelişmişti. Ama şimdi Mert'te o gelişimi görememek biraz üzücü.
Hı hı.
Bilmiyorum, umarım belki Manchester maçı onun için bir milat olur. Belki de Ümit Özat'tan alışkın olduğumuz bir sağ ayaklı sol bekimiz olur.
İnşallah.
Bilemiyorum.
Efendim, Fenerbahçe Manchester United maçını değerlendirdik. Elimizden geldiğince ekibimizden Caner Kolağasıgil bizlerleydi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.